Yemekevi nokta T V'den merhaba. Ben Polat Rönesans Otel'in pastacılarından Ahmet Öğretmen. Şu anda size dondurmalı meyve kokteyli yapacağım. Malzemelerimiz vişne suyu, böğürtlen, frambuaz, dağ çileği, normal tarla çileği, şeker, nişasta ve, e, ayrıca buna vişne, kiraz gibi meyveler de kullanabilirsiniz. Yapılışı, öncelikle vişne suyumuzu ve şekerimizi ocağa koyuyoruz. Vişne suyumuzla şekerin kaynamasını bekliyoruz. Vişne suyumuzla şekerimiz kaynarken burada, e, nişastamızı az bir su yardımıyla çözüyoruz. Şeker koyduğumuz için tavanın dibine yapışmaması için arada sırada karıştırıyoruz. Bu tatlımız meyvelerden oluştuğu için yaz ayları için çok ideal bir tatlıdır. Yani sıcak havalarda yenilebilecek bir tatlıdır. Vişne suyu ve şekerimiz kaynadı. Suda çözmüş olduğumuz nişastayı ilave ediyoruz. Nişastamızı ilave ettikten sonra şöyle üç beş saniye daha ocakta tutup direkt ocaktan alıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra önceden hazırlamış olduğumuz çilek, dağ çileği ve frambuazımızı ilave ediyoruz. Soğumaya bırakmış olduğumuz meyve kokteylimiz soğudu ve servise hazır duruma geldi. Şu anda meyve kokteylimizi servis etmek için önce tabağımızın altına dekor olsun diye, yani mecburi bir şey olmaksızın sırf dekor olsun diye biraz portakal sos. Tabağımızı portakal sosla dekor ettikten sonra önceden hazırlamış olduğumuz badem basketi. Yani bu, e, yapmak mecburi değil. Malzemeyi hazırladıktan sonra karışımı normal bir cam kase ya da porselen kaseye doldurduktan sonra dolaba koyulup soğuduktan sonra servis edilebilir. Basketimizi tabağa koyduktan sonra hazırlamış olduğumuz malzemeyi içine ilave ediyoruz. Ve malzememizi koyduktan sonra gene dekor amaçlı önceden çikolataya batırmış olduğumuz çileklerimizi tabağa şöyle bir üçgen şeklinde servis ediyoruz. Çileklerimizi üçgen şeklinde dekor ettikten sonra dondurmamızı ilave ediyoruz. Yemekevi nokta T V için hazırlamış olduğumuz dondurmalı meyveli kokteylimiz sunuma hazırdır. Afiyet olsun.